Bize narenciye çiftçileri ulaştılar. Ürünlerini satamadıklarını ve bu konuda yardım istediklerini, dalından toplamaları gerektiğini, yerde dökülen toprakta kalan sebze, meyveli narenciyenin toprağa zarar vereceklerini söylediler. Bölgede ziraat odalarımızın öncülüğünde e, bu çiftçilerin arazileri belirlendi. Erzin, Dörtyol, Samandağ ve Payas'ta özellikle buralarda bulunan narenciye bahçelerine ulaşmaya çalıştık. Hepsine ulaşmak mümkün değil ama elimizden geldiği kadarıyla Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın altı bin gönüllüsü sahaya indiler. Bizim gönüllülerimiz, gönül mutfağına gelen gönüllülerimiz de bize katılacaklar. Ama burada önemli olan toprakta malın kalmaması, toprağa zarar vermemesi ve dalından malzemenin, kalan malzemenin de alınması esas alındı. Bu sadece bir toplama işi değil, çiftçiye dokunma işi değil. Aslında bundan sonra yapılacak iş de burada Akdeniz meyve sineğinin üremesine engel olmak için de kaynağını kurutmak için bu narenciye atıklarının gömülmesini e, hedefliyoruz. Profesör Doktor Zeynep Zaimoğlu, Çukurova Üniversitesi'nden, Akdeniz Üniversitesi'nden Şule Orman bu projeye danışmanlık yapıyor. Özellikle malın toplandıktan sonra kompostlanarak tekrar geri dönüştürülmesini ve Akdeniz meyve sineğinin üreten kaynakların kurutulmasını hedefleniyor bu projede. Bu arada bahçelerde toplanan bütün ürünler, çiftçilerimiz bunları bağışlıyorlar ve biz de ihtiyaç sahiplerine, konteyner kentlerine eşit miktarda bölüştürüp paketleyerek onları ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam ediyoruz.
Öbür tarafa uzaklaşmamız lazım.
Abi onu kapat, devirmesin diye en azından.
Kaç tane versin?
Yok yok.
altmış altı mı?
Abi kolay gelsin. Şef. Hadi söyle de.
yüz elli iki. Devam. yüz elli iki. Kaç abla?
Ümran ablanın yanına gidiyorum, bekle burada.
Tamam. Birazcık dinle. Tamam mı?